Telefon bile etmiyorlar nasılsın, iyi misin diye hatırımı sormuyorlar. Varlığından haberi yok. Arayanım da yok.
Unutulmak zor. Zamanında herkesin tanıdığı biriysen unutulmak daha ağır gelir. Yalnızlığa terk edilmek, huzur evine bırakılmak, orada ölümü beklemek.
Sana ne suç günah işledim? Annemi babamı başımdan aldın. Beni yapayalnız öksüz bıraktın tek başıma. Çok gücüme gidiyor Allah'ım yalnızlık. Gene gücüme giden şey.
Ölüp gittiğin zamansa tek bir dostunun ziyaretine gelmeyeceğini bilmek.
İşte böyle ya.
Bu hikaye filmlerin kötü çocuğunun perde arkasında neler yaşadığını anlatacak size.
Vuracağım kırbacı dedim mi vururum. Vurdum kırbacı. <laughs> Ya.
Sıtkı Sezgin, namı diğer Şişko Nuri, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Samsun'da doğdu. Yaşadığı sağlık problemleri yüzünden boyu uzamayacak ve ömür boyu çocuk kalacaktı. En büyük hayali sinemada bir yıldız olmaktı. Herkesin sevdiği biri olup ayakta alkışlanmak istiyordu. Küçükken onunla alay edenlerle hesaplaşmanın en centilmen yoluydu bu. Çocuk aklıyla böyle düşünmüştü. Onunla uğraşanlarla, alay edenlerle bir film yıldızı olup öyle kapışacaktı.
Bravo! Bravo! Bravo!
Filmlerde oynamak öyle kolay değildi. Eğer muhteşem bir fiziğin, harika bir güzelliğin yoksa. Önce okulun tiyatro gruplarında başladı sahne işlerine. Sonra öğretmenlerinin sayesinde küçük sahnelerde gösterilere çıktı. Başarılıydı sahnede. Hem rolünü iyi yapıyor hem de güçlü mizah anlayışıyla izleyenleri kırıp geçiriyordu. Sinema dünyasına küçük rollerle girdi. Hayallerine biraz daha yakındı. Bir yıldız olacaktı. Onunla alay edenlere vereceği cevap çok yakındı. Ancak sinemanın da gerçek hayattan farksız olduğunu bilemezdi. Filmlerinde ya hakarete uğrardı
Hadi bağırsana şişko.
Sana ne oluyor? Göt!
ya da bisikleti çalınan, arkadaşı olmayan bir çocuk olurdu. Bazen kimsenin yanında istemediği uğursuz bir çocuk,
Oğlum git başımdan. Önce ben okuyacağım, git.
bazen de insanları gıcık eden gülüşüyle zengin bir adamın şımarık oğlu.
Oh ya! Alacağım kovam!
Sanırım hepimizin aklında aynı sahne vardır. Öksüzler filminde o küçücük sıpayla ilgili söylediği korkunç sözler.
Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı!
Herkes onu bu filmle tanıdı. Yüzü gülüyordu ama kalbi kırgındı. Bir yıldız olsa da hayalindeki gibi değildi hiçbir şey. Üzerinde flaşların patladığı bir yıldız hayal etmişken, yolda yürürken, Şişko Nuri, hadi biraz taklit yap da gülelim denilen bir oyuncu olmuştu. Olsun diyordu yine de. Kameralar önündeyim. O yeter bana. Sıtkı Sezgin Yeşilçam'ın en iyi figüranlarından biri olmuştu. Öksüzler filminde Fıstık isimli eşek konusunda yaptığı konuşma onu meşhur etmiş ve Alman Avrad'ın Bacısı filminde Ali Ayvaz'la beraber başrole kadar taşımıştı. Yeşilçam'dan para kazandığı yoktu aslında. Onun derdi kameralar önünde olmaktı. Babasını erken yaşta kaybettiği için aldığı yetim maaşı yetiyordu ona. Yeşilçam döneminin bir gün son bulacağını bilmeden büyük düşler kuruyordu. Ancak bu güzel hayaller seksenli yıllarda kabusa dönüşmüştü. seksen darbesiyle birlikte çekilen film sayısı azalmış, rol bulamaz olmuştu. doksanlı yıllarda Alman Avrad'ın Bacısı filminde rol alsa da tek bir filmle hayat devam edemezdi. Sinemayla birlikte düşleri de yıkılmıştı. Artık çocuk da değildi. Çocuk gibi görünse de o kocaman bir adamdı. Çalışmak zorundaydı. İlk iş olarak Gazi Osman Paşa'da pazarda portakal satmaya başladı. Ama bu işi o küçücük bedeniyle yapamazdı. Pazarcılık ona göre değildi. Ardından düğün salonlarında sunuculuk yapmaya başladı. Ama şehir şehir gezmek de istemiyordu. Aldığı paraya da değmezdi zaten.
Allah'ım ben çocuk değil miyim? Değil miyim?
Sinemadan kazandıklarıyla sadece küçücük bir ev alabilmişti kendine. O ev de olmasa sokakta yapayalnız kalacaktı. Derken korktuğu başına geldi. doksan dokuz Gölcük depremiyle birlikte tek sığınağı olan evini de kaybetti. Artık yalnız ve çaresizdi. Eski dostları da aramıyor, sormuyordu. Hayatının son yıllarında onu üzen tek şey dost bildiklerinin vefasız çıkmasıydı.
Akrabalarımdan hiçbir fayda yok. Yani onların varlıkları benim için yok. Gerçekten sıkıntılı dönemlerim oldu. İnsan yani unutulmak, e, bir köşede terk edilme hissi insanda doğuyor. Arayacaklar mı beni, film teklifi gelecek mi diye tereddütlerim, duygularım oldu çok. Kimi zaman da duygulandım, e, kendi başıma gözyaşı döktüm.
Tek çare vardı, memlekete dönmek. Ne de olsa kendi toprağıydı, bulurdu yapacak bir şeyler. Öyle de oldu. Samsun'da küçük sahne şovlarına çıkıyor, annesiyle birlikte babadan kalma evinde yaşıyordu. Sonra annesini de kaybetti. Ona bakan, onunla ilgilenen son insan da yitip gitmişti. Artık tamamıyla yalnızdı. Ancak onun gibi yalnız kalmış başka insanlar da vardı. İhsan Gedik gibi mesela. Vefa duygusu ağır basmıştı İhsan abisinde. İhsan Gedik şehir şehir geziyor, ilkokul çocuklarına tiyatro gösterisi düzenliyordu. Ve Sıtkı için bu büyük bir fırsattı.
İhsan Gedik Sıtkı Sezgin'i yanına aldı. Beraber tiyatro yapıp küçücük yüzleri güldürüyorlardı. Biraz yorucu olsa da sahnede olmak güzeldi onun için. Çocuk tiyatrolarından elde ettiği küçük miktarda gelirle yaşamaya çalışıyordu. iki bin iki yazında Çınarcık sahilinde görüldüğünde oldukça yaşlanmıştı. Durumu iyice kötüye gitmiş, bakımsız olduğu her halinden belliydi. Ne kadar sanat camiası vefasız davransa da bu duruma duyarsız kalamayan insanlar da vardı. Tarık Akan ve Şener Şen gibi. Sıtkı Sezgin bu iki sanatçının yardımıyla Samsun'da bir huzurevine yerleştirildi. Bu durumun onun adına ne kadar zor olduğunu bilsek de onun için daha iyi olmuştu. Huzurevi çalışanları onun her şeyiyle ilgileniyor, o da mutlu olduğunu söylüyordu. Ama içinde hüzün vardı ve yüreklerimizi burkan bir röportajında şöyle demişti. Öleceğimi biliyorum diye başlamıştı sözlerini. Acı çekerek ölmekten korktuğunu, ya yatakta ya da sahnede ölmek istediğini anlatmıştı. Duvar dibine dayalı tek kişilik huzurevi yatağını işaret ederek.
İstemez mi sanat dünyasından e, geçmiş olsun Nuri diyen bir, bir haber insanı sevindirir. Arayanım da yok.
Aradan yıllar geçti. Ne arayanı ne soranı vardı. Arada yapılan söyleşiler dışında geleni gideni yoktu. En çok üzeni de buydu. Hatırlanmak istiyordu. Bazen ikinci sınıf televizyon şovlarında görsek de gece olunca gideceği yer o soğuk duvarları olan huzureviydi. Umutsuzluk içinde umut besliyordu ve belki de çeşitli bahanelerle kendisini kandırıyordu.
Belki hatır akıllarına ararlar da tabii ki hatırlarına belki gelmemiş olabilirim yani.
Defalarca hastaneye kaldırılmıştı. Ama orada onu iyi edecek şeyin ilaçlar değil hatırlanmak olduğunu söylüyordu. İçten içe sitem ediyor, üzülüyor, gözyaşı döküyordu. Onun canını acıtan hastalık değil vefasızlıktı belki de. Huzur evinde zaman yavaş geçse de hayat bizim için hızlı akıyordu. Yoğun tempomuz, daha fazla kazanma hırsımız esir almıştı bizi. Daha iyi bir gelecek için sürekli çalışıyorduk. Başkalarını düşünecek, onlarla ilgilenecek vaktimiz yoktu asla. Sonunda o haber geldi, çok umursamadığımız. Hatta gazetelerin birçoğunun haber bile yapmadığı o malum haber. Yeşilçam'ın Şişko Nuri lakaplı oyuncusu Sıtkı Sezgin çoklu organ yetmezliği sebebiyle hayatını kaybetti. Birkaç haber bülteninde sadece bu anonsu duyduk. Sanırım hayatta olup bunu görseydi o vuracağı kırbacın acısından çok daha fazlasını hissederdi. Cenazesine huzurevi çalışanları sahip çıktı. Onların ellerinde o malum araca taşındı. Cenazesinde ise sanat camiasından kimse yoktu. Öylesine gönderilmiş bir iki tane çelenk dışında.
Samsun halkından katılan insanlar eşliğinde kılınan cenaze namazının ardından cansız bedeni Samsun Derecik Mezarlığı'na defnedildi. Umutsuzca kurduğu hayalleriyle, yüzümüzü güldüren sahneleriyle, üzgün ve kırgın çocuk kalbiyle o güzel fıstığa binip aramızdan göçüp giden bir Sıtkı Sezgin geçti bu hayattan.
Beklerim yolunu aylar boyunca, yeter ki gel bana senede bir gün, senede bir gün.